otuz bir Mart seçimlerine kısa bir süre kala partilerin çalışmaları sürüyor. Bu kapsamda Karşıyaka Mahallesi muhtar adayı olan gazeteci Ali Kılıç esnaf ve vatandaşları ziyaret ederek büyük destekle karşılandı.
KARŞIYAKA Mahallesi'nde yoğun bir tempo içerisinde çalışan muhtar adayı ve aynı zamanda gazeteci Ali Kılıç, esnaf ziyaretlerinde ve mahalle sakinleriyle gerçekleştirdiği sohbetlerde büyük destek görüyor.
Kılıç, Karşıyaka Mahallesi Muhtar adayının desteklerinizi bekliyorum.
Aleykümselam.
Merhaba Muhtar adayı Ali Kılıç.
Hoş geldiniz.
Desteğinizi beklerim. Allah razı olsun.
İnşallah.
Yerel yönetimdeki deneyimi ve mahalleye yönelik projeleriyle dikkat çeken Ali Kılıç, esnaf ve vatandaşların güvenini kazanmayı başarıyor.
Memnun oldum.
Gazeteciyim ben aynı zamanda.
Sağ olasınız. Bizim mahalle muhtar adayı değil mi?
Desteğinizi bekliyorum. Kara, Karaköprü Karşıyaka Mahallesi.
Evet.
Desteğinizi bekliyorum. Mahalle çok güzel hizmet alıyor, şüpheniz olmasın.
İnşallah. Ali abi, bu bizim mahalle gerçekten sahipsiz. Ee, böyle geniş bir cadde, böyle güzel bir mahallenin çok eksiği var.
Başkan sen hoş geldin.
Allah
Allah nasıl ya. Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun.
Dolaşmaya gerek yok zaten sen sen kazanmışsın inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. İnşallah Allah'ın izniyle.
Sizin gibi bir kişiyi muhtar etmek bizim için bir onurdur.
Allah razı olsun.
Size desteklerimizle her zaman destekliyoruz. Hizmetinizi de en kısa sürede muhtar olarak seçilerek yapmanızı bekliyoruz.
İnşallah Allah razı olsun.
Muhtar adayı Ali Kılıç, mahalle sakinlerinin beklenti ve taleplerini dikkate alarak Karşıyaka Mahallesi'ni daha yaşanılabilir bir yer haline getirmeyi hedefliyor. otuz bir Mart Mahalli İdareler Yerel Seçimlerinde Karşıyaka Mahallesi muhtar adayı olan gazeteci Ali Kılıç, esnaf ve vatandaşlar tarafından büyük destek görmesi mahalle sakinleri arasında umut ve heyecan yaratıyor.
Ben e, Ali Kılıç, Karaköprü Karşıyaka Mahalle Muhtar adayıyım. Gerçekten gördüğünüz gibi eğer e, vatandaşlarımız beni tercih ederse bir Nisan sabahı eğer ben muhtar olursam yani mahallede gerçekten çok büyük hizmetler geleni kimsenin şüphesi olmasın. Ben yaklaşık olarak bir aydır e, ev ziyaretleri, vatandaşla, esnafla görüşmelerimde hepsi olumlu tepkiler verdi. Herkes bana diyorlar ki gerçekten mahalle için sen bir şanssın. Bu şansı da değerlendirmek istiyorsunuzsa ben diyorum ki otuz bir Mart akşamı inşallah Allah'ın izniyle Ali Kılıç muhtar olarak seçilecektir. Bundan şüpheniz olmasın. Desteklerinizi bekliyorum.